Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün herkes tek pompalı maçı atacağız. Videoyu biraz geç başladım. D C'deydim çünkü. Hadi bakalım başlayalım. Ulan be. Oha, U T S yediye basmış. Ulan Mert. Aha yanımda doğdu. Dur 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 dur. Arkasında doğdum onu. Aha. Aha. Arkadan vuruyor biri. Aha kurşun bitti. Ulan be. Nereye gitti la o? Lan arkamdaymış. Ulan bir yerinde dur be ya. Of. İntikamımı alırım. Sabriye kaçma Sabriye. Lan başkası vurdu be. Bizimki de uzunda takılıyormuş bak. Lan silah değiştirdim yanlışlıkla. Aha. Ulan ikidir arkadan yiyoruz arkadaş.
Bakalım şuradan gidelim bir. Bir kişi vuralım artık. Bir saattir kimseyi vuramıyoruz ya. Bak gene vuramadım. Pompalı bana göre değil ya. Aha, arkamdan sıkıyor biri. Arkadaşım mekatronik şey M dört yüz altmış'a çıkartamadık ya. Gitmiş U T S'ye çıkmış ya. Moralim bozuldu şimdi bak. Hadi be. Lan bunun dürbünü de mi açılıyordu be? Mami yapacağın işe var ya. Abi. Klavye mouse ayarlayınca klavye mouse ayarıyla hep. Bak gene tabanca çekiyor ya. İbnelik değil mi amına koyayım? Al sana bomba. <laughs> Lan yanımda doğmuş be. Ateş edemiyoruz ya.
T arkamda doğmuş be, şansa bak. Galiba gelecek o buradan ama. Aha, arkamda biri daha doğdu. P Pit'te de biri varmış. Muhammed yapacağın işi ama var ya. Sıçtın batırdın ya. İyi ki bir kere bomba attık şakasına var ya. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Hepinizi seviyorum. Bu arada çekilişimiz devam ediyor. iki yüz abonede Instagram'da çekiliş olacak. Instagram yani iki yüz abone olunca çekiliş olacak. Instagram hesabımı takip edin. Kendinize iyi bakın.